Bir de hani şu var siyasette, şunu AK Parti döneminde çok rastladık. Daha önce vardı ama bu kadar insanı rahatsız edecek kadar coşkulu değildi. Karşınızda ne söylerseniz söyleyin sizi çılgınca alkışlayacak bir kalabalık olduğu sürece liderlere sonsuz bir konuşma hakkı sağlanıyor. Şimdi kızdığı, itiraz ettiği ittifakın inşa edenlerinden bir tanesi, yani o sacayın en önemli ayaklarından bir tanesi İYİ Parti. Millet İttifakı'nı oluşturan en önemli yapılardan bir tanesi İYİ Parti. İYİ Parti olmasaydı belki Millet İttifakı yapılmayacak. Ve 28 Mayıs'a kadar o ittifakın mekaniğinin işlemesine katkı sağladınız siz. Bugün kalkıp böyle çok ilginç bir cümlelerle, o kurduğu cümleleri ben hala kavrayabilmiş değilim. Muhatabı kim o cümlelerin bilmiyorum yani.
Ya manda diyor ya, manda ve himaye sistemine diyor bizi diyor ortak ettiniz diyor veya da işte sizin diyor o sisteminize biz girmedik diye bize kızıyorsunuz. Bir bölümde de şiir okuyor Mansur Yavaş'la ilgili olduğu tahmin edilen. Onu da duymuşsundur mutlaka.
Yok, duymadım.
O ses var mı elinde?
<laughs> Dışarılarda.
Sen evet biliyorum. Dur bak bir de bunu duy, bir de bunu dinle.
Erlik günü geldiğinde yiğitlere şan görünür. Yığın yığın harcanmaya nice yüz bin can görünür. Kopunca bir büyük savaş, er tez gider, korkak yavaş. Yürek size akçayla aş, erlere meydan görünür.
Ya burada birazcık
Korkak Yavaş dediği anda alkış kopuyor grupta.
ya ben Mansur Yavaş'ın hedef olarak koydu. Belki o şiiri bilmiyorum tabii. Öyle bir hani o muhafazakar sağ tarafın şiir dünyasına çok hakim değilim. İşte belki Yavaş geçiyordur. Önüne Mansur Yavaş'ı şu saatte somut olarak adını da dillendirerek koyacağına ihtimal vermiyorum. Yani henüz oralarda değiliz.
Yani diyor. Korkak Yavaş diyor. Daha önce de hem Yavaş'ı hem de İmamoğlu'nu korkaklıkla suçlamıştı hatırlarsan. Yani kafada direkt birleşiyor. Yani çok enteresan ya yani.
Olabilir çünkü geçen grup toplantısında böyle birazcık Devlet Bahçeli de bu işleri çok yapar. O siyasetin özelliği demek. Yani bir MHP formatı atıldığı zaman size o siyasetin bu etkisinden kurtulamıyorsunuz. İmalı şeyler söylüyor. Yani ben şimdi hani mümkün değildir, ihtimal vermiyorum diyorum ama senin söylediğin doğru olma ihtimali daha yüksek. Çünkü karşı tarafta bekliyor demek ki coşkuyla tam orada alkışladığına <laughs> göre. Ya İYİ Parti'yi gerçekten çözmek, anlatmak çok mümkün değil. Ama ben hani çok komplo teorilerine itibar eden biri değilim. İtibar edilmesini de kimseye önermem ama Erdoğan'ın sadece Cumhur İttifakı'nı kurgulamadığını, muhalefette kurguladığını iyice düşünüyorum. Çünkü niye? Biz sadece Meral Akşener'i 3 Mart'ta masayı devirmesinden ve 29 Mayıs'ta önüne CHP'yi Kılıçdaroğlu'nun hedef olarak koymasından sonra tartışmaya başladık.
Oysa ki bir tartışmamız gereken milat da 24 Haziran 2028 seçimleri. Orada da hür ve müstakil gireceğim dedi. 7,5 oy aldı. Hani ikinci tura kalacağım, ben kazanacağım dedi. O zaman da çatı adaya itiraz etti. Yani Abdullah Gül'le Recep Tayyip Erdoğan'ın karşı karşıya gelmesini, yani AK Parti'nin bölünmesini engelleyen siyasi figürdü Meral Akşener. Yani bunu kim istiyordu? Erdoğan istiyordu. Hatta o zamanki Genelkurmay Başkanı'nı yanında İbrahim Kalın'la, şimdiki MİT Müsteşarı'yla helikopterle Abdullah Gül'ün bahçesine indirmişti. Yani Abdullah Gül'ün aday olmasını istemeyen iki tane siyasi figür var karşımızda. Daha sonra işte seçilecek aday ve 3 Mart meselesi sonrasında da Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da Millet İttifakı'nın adayının, yani daha önceden itirazı olsaydı belki Millet İttifakı başka bir adayla bu yarışa rahat bir şekilde katılabilirdi.
Evet.
İki kere, yani İYİ Parti iki kere Meral Akşener'in siyasi hamleleri, siyasi tercihleri nedeniyle biraz iddialı bulabilirsin bu sözlerimi, Erdoğan'a seçim kazandırmıştır. Bu kadar net. Bir de makara,
Yani hayır, iddialı bulmanın ötesinde vaka bu, yani tespit bu, yani gördüğümüz resim bu, fotoğraf bu. Yani neredeyse seni başkan yaptırmayacağızın ikinci versiyonu gibi. Yani sanki Sayın Kılıçdaroğlu.
tabii bu taraftaki versiyonuydu.
Evet. Evet.
Çünkü hani biraz daha makarayı başa saralım. Hani bu tezlerimizin altını biraz doldurmak için. Şimdi yani ben de örneğin bir tahlil yaparken şunu söylüyordum. Hani MHP'nin AK Parti'nin yanında neden olduğunu anlatırken. Hani muhtelif politik ideolojik nedenleri vardır. MHP siyaseti devleti sever. Devlet de bugün tek başına Erdoğan olduğuna göre Erdoğan'ın yanında olması kadar normal bir şey yok. Ama diyordum ki işte Meral Akşener ve arkadaşları MHP tarihinde ilk kez bir parti içi muhalefetle olağanüstü kurultay toplayacak sayıya ulaştılar. Ve olağanüstü kurultayın toplanmasını araçsallaştırılmış yargıyla iktidar Erdoğan engelledi. Ve böylece MHP'nin başında Bahçeli'nin kalmasını sağladı. Yani MHP'nin genel başkanı olarak Bahçeli'nin kalmasına en büyük katkıyı sağlayan Erdoğan'dır diye cümle kuruyordum. Ama şimdi o olağanüstü kurultayı toplayamayarak İYİ Parti'nin kurulmasını da sağlayan Erdoğan'dı. Şimdi orayı hep ıskalıyorduk, hep kaçırıyorduk. Sanki MHP'yi, Devlet Bahçeli'yi MHP'nin genel başkanından muhafaza etmekle yetinmiş gibi görüyorduk o süreci. Oysa ki oradan bir de İYİ Parti çıktı. Yani o olağanüstü kurultay toplansaydı, Erdoğan'ın o hamlesiyle engellenmeseydi İYİ Parti kurulmayacaktı. Ve MHP diye bir parti olacaktı başımızda. Hani başında Meral Akşener mi olurdu, başka biri mi olurdu? Başka bir tartışma konusu ama siyasette bu kadar savrulmalar olmayacaktı. İYİ Parti'nin de kurulmasının nedeni Erdoğan'ın MHP kurultayına yaptığı müdahaledir. Yani İYİ Parti'nin kurulmasına da öyle ya da böyle Erdoğan katkı sağlamıştır. Onun karşılığında da Erdoğan'ın iki kere seçilmesine İYİ Parti ve Meral Akşener katkı sağlamıştır. Yani ben bu çıkarımımı, bu tespitimi, bu tezimi dillendiriyorum.
Hani 24 Haziran seçimleri, 24 Haziran 2018 seçimleri öncesinde de Ümit Özdağ'ın Cüneyt Özdemir'in programında yaptığı bir açıklama hala ortada duruyor. Ben 2 hafta önceki yazımda da ona değinmiştim, hatırlatmıştım. İYİ Parti'nin kampanyasını yürüten ismi Meral Akşener'in Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçtireceğiz, bunun nedenini sorma dediğini Ümit Özdağ bir yayında, canlı yayında anlattı. Henüz buna bir şey gelmedi. Bir itiraz gelmedi. 3 Mart'tan sonra partiye döndüğü zaman işte devlet için son görevimizi yaptık cümlesini kurduğunu da Aytun Çıray, yani bu gibi işlerde saygındır. İkna edici tarafı çok yüksektir. O dile getirdi. Şimdi iki seçimde iki tane ortada kalmış, öksüz yetim kalmış ve Erdoğan'ın seçilmesine neden olan iddia var.